Annemin ismi Hatice, netice değil Hatice. Ben varken diyorum. Annemin ismi Hatice.
Patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşaf?
Allah dert oldun bana, kurban olamam ben sana, lanet olası pis korona. Git artık Türkiye'den be, kapattın bizi evi dört dolar arasına. Baksana olduk hayvan gibi yüz kilo, hadi. Vallahi.
Oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta kal yanımda. Seviyorum seni Allah.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin, beni bırakıp gittin, böyle çekersin. Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanat.
Niye yoruyorsun beni bu kadar? Yokuşlarım var alacak o kadar. Aramada günler geçsin ne buna. Bozuyoruz şehir arkamızda sana gel. Çek vur son kez. Kalırım bakışına hasret. Delirtecek bu gerçek. Buluruz yeni bir yalan, sen seç dedim. Çek vur son kez. Kalırım. Bebeğim niye yoruyorsun?
Saçının tek teli, İki kelimemden birisi.
Öğrenciler, öğretmenler, veliler.
Krizi geçiriyor ve hastaneye kaldırılıyor. Hasta yatağında tam böyle ölüme yaklaşmışken Azrail'i görüyor. Kadıncağız Azrail'e soruyor. Benim saatim geldi mi? Azrail cevap veriyor. Hayır, senin daha kırk üç sene sekiz ayın var. Kadın narkozdan kurtulur kurtulmaz hemen estetik merkezine gidiyor. Dudaklarını dolduruyor, yüzünü gerdiriyor falan, böyle her şeyi yapıyor. Hastaneden tamamen yepyeni bir insan olarak çıkıyor. Hastane çıkışında tam yolun karşısına geçerken bir ambulans çarpıyor ve kadın ölüyor. Kadın Azrail'e soruyor. Ya benim daha kırk seneden fazla ömrüm vardı, sen niye benim canımı aldın? Azrail şöyle bakıyor, tanımaya çalışıyor. Kız Allah canını almasın, o sen miydi?